Yol Güvenliği Savunuculuk Projesi'nin gerekçesi nedir? Projemizin gerekçesi emniyet kemeriyle ilgili mevzuattaki zayıf yönler ve eksiklikler yol kullanıcılarının zarar görebilme riskini arttırmaktadır. Trafik kazaları, ölüm ve yaralanma riski için potansiyel tehlike oluşturmaktadır. Amacımız 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nda ve yönetmeliğinde emniyet kemerine ilişkin zayıf yönler ve eksikliklerin giderilmesi konusunda karar alıcıları etkilemeye yönelik faaliyetler yürütmektir. Taslak değişiklikle, 2918 sayılı kanundaki taslak değişiklikle emniyet kemerine vurgu yapan bir ifade getirilecektir. Bir önceki yasada koruyucu tertibat olarak nitelendiriliyordu. Artık emniyet kemeri ifadesi ile yasanın bağlayıcılığı artırılacaktır ve cezaların caydırıcılığı artırılacaktır. Yönetmelik değişikliğiyle yerleşim yerindeki ticari araçlar ve bazı görevler için var olan emniyet kemeri takma muafiyetleri de ortadan kaldırılacaktır. Proje faaliyetlerimizden de kısaca bahsetmek istiyorum. Kapasite geliştirme faaliyetleri kapsamında eğitim, çalıştay, seminerlere katılım sağlanmıştır. Türkiye genelindeki 700 şubemiz yol güvenliği konusunda harekete geçirilmiştir. Emniyet Genel Müdürlüğü, Dünya Sağlık Örgütü, Uluslararası Polis Birliği ile yol güvenliği alanında faaliyet yürüten sivil toplum kuruluşlarıyla çalışmalar devam etmektedir. Basın bültenleri, basın toplantısı, gazete ilanları, sosyal medya araçları, internet sitesi aracılığı ile proje mesajlarımız hedef grubumuza ulaştırılmaya çalışılmaktadır. Uluslararası Polis Birliği Türkiye tarafından yürütülen Devlet Kemer Takıyor Projesi işbirliği kapsamında personellerimize emniyet kemeriyle ilgili seminerler verilmiştir. Proje iletişim materyallerimiz mecliste yer bulmuş, 550 milletvekilimiz için hazırladığımız materyaller kendilerine teslim edilmiştir. Seminer, çalıştay, toplantı organizasyonları yaparak proje hedeflerine dikkat çekilmesi planlanmaktadır.
Türk Kızılayı misyonu gereği dünyanın neresinde yaşanırsa yaşansın, insan ıstırabını dindirmeye amaçlamış, insan eliyle oluşturulan ya da doğal yollarla meydana gelen afetlerin sonuçları ile mücadele etmiştir. Bugün belki karşınızda yol güvenliği savunuculuğu projesiyle çıkmamız birçok sayın vekilimiz ve katılımcımızı yadırgatmış olabilir. Yani Kızılay'ın yol güvenliğiyle ne ilgisi var? Kızılay kan, afet, gençlik, gönüllülük gibi işlerle uğraşmalıdır veya uğraşır. Tabii şunu hemen arz etmek isterim. Bu yol güvenliği savunuculuk projesi Uluslararası Kızılay Kızılhaç Federasyonu'nun kabul ettiği, Birleşmiş Milletler nezdinde kabul edilmiş. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin defaatle yaptığı konuşmalarda üzerinde çalışılması gereken bir husus olarak ortaya koymuştur.
Biz de insan menfaatine ve insan acısını dindirmeye dönük bir olay olması dolayısıyla bunu da misyon olarak kabul etmiş vaziyetteyiz. Proje hedefimiz olan emniyet kemeriyle ilgili yasal mevzuatı güçlendirme konusunda Emniyet Genel Müdürlüğü 10 ülkede güvenli trafik projesinin yürütücüsü Dünya Sağlık Örgütü ve ilgili kurum kuruluşlarla, ki bunların içinde Uluslararası Kızılay Kızılhaç Federasyonu ve Uluslararası Yol Güvenliği Savunuculuk Ortaklığı da vardır. Yol Güvenliği Savunuculuk Projesi kapsamında siz değerli milletvekillerimizin taleplerimiz de şunlardır. 1. Bir halk sağlığı sorunu ve insani kriz olarak nitelendirdiğimiz trafik kazaları ile mücadele etmek için 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nda emniyet kemeriyle ilgili yapılan taslak değişikliklerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme gelmesine mütakip İçişleri Komisyonu'nun öncelikli gündem maddesi olarak ele alınması. 2. 78. maddede yapılacak değişikliğin ön ve arka koltukta oturan yolcuların emniyet kemeri kullanması zorunludur ifadesine yer verecek şekilde yeniden düzenlenmesi. 3. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tasarının görüşüleceği başta İçişleri Komisyonu olmak üzere ilgili komisyon toplantılarına Türk Kızılay'ın davet edilmesi. Bu kapsamda Emniyet Genel Müdürlüğümüzden de taleplerimiz vardır. Karayolu Güvenliği Stratejisi Koordinasyon Kurulu toplantılarına Türk Kızılayı olarak üst düzeyde katılım sağlamayı arzu etmekteyiz. Yol güvenliğine ilişkin danışma kurulu gibi karar alma organlarının toplantılarına, seminer, çalıştay ve etkinliklere kurumumuzun davet edilmesini talep etmekteyiz. 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu ve yönetmeliğinde emniyet kemeriyle ilgili mevzuat değişikliklerine vereceğiniz destek binlerce kişinin hayatta kalmasına ve yaralanmaların azalmasına katkı sunacaktır. Trafik kazalarını önleme ve yasaları güçlendirme konusunda yapacağımız çalışmalar ölüm ve ciddi yaralanmaları önleyecek, aynı zamanda boşa giden enerji, maliyet ve zamandan tasarruf etmemizi sağlayacaktır. Ülkemiz yollarında risk altındaki binlerce yaşamı birlikte kurtaralım.